Allah. En sevdiğim. Uruchi çıktı. Gideyim gitmem gideyim gitmem gideyim gitmem gideyim. G P mi uruchi mi? G P mi uruchi mi? Lan sizi ben bir daha nerede bulacağım? Zevk de var. Hemen deviliydik. Neyse. Yeah! Tık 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 tık. Ya benim botum niye ötmüyor ya unique çıkınca? Bir de seçmediğini fark ettim Uni'yi. Uni'yi seçsin abi. Aha. Beni kesmeye gel. Ya hayır hayır. Neyse kesmeyeyim yazık. Süper gasi. Hiç o iki X P'nin günahına niye giremem. Burada yok. Dayna. Ya yapma ya. Mesela ne oluyor ne oluyor? Neredeyim ben? Aa burada. Şş, yok. Yok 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 yok. Orayı kesin. Mor nokta. Mor nokta. Mor nokta. Aa sağda bir duran bir şey gördüm sanki. Lan oğlum ne kadar ezik oldum ben bugün ya. Aha ya sağda. Uruchi. Hada Paret. Uruchi burada beyler. Yayında Uruchi nasıl kesilir? Alabilir miyim diyorum. Oh. Lap.
Şuraya şundan bas. Lan Mustafa kafayı çalıştır oğlum. Bizim haberlerin sayfaya atayım. Herhalde yazar bana diye düşünüyorum inşallah. Aa, kanka artı bastığımızı unuttum. Ya hak. Şunu basayım. Bunların yarısı elitler biraz fazla vuruyor. Lan ben ölmem buna. Ben niye kendi kendime sıkıntılara giriyorum ya? D C'ni girsem. Ya bak şu an ilk uniğimi kesiyorum haberler. Allah'ın izniyle inşallah. Ha! Ha! Video like'lar atın göbeler. Neyse şuradan hemen sırt aşağı.